Arkadaşlar. Ne yapıyorduk ki biz ya? Bir dakika, ben gözüküyor mu? Gözüküyor. <clears throat> Hayal et. Adam hasta etme. Yürü git. Nerede? Aa, benim şeyim nerede? Bir dakika. Ben saymam. Hayır. Öyle bir şey yok. Bir tak. Oo, penguen resmi geçti. Ha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hadi defol. Tamam. Eyvallah. Ama şunlara henüz bulaşmak istemiyorum. Hayal et, git lan başımdan. Pislik. Shadow Manipulator. Buradan ne yapabiliyoruz? Onu yapmayacağım. Stone. Bu ne? Big House. Oha! Üşüyorum lan. <clears throat> Vallahi üşüyorum. Şunu. Şeyim vardı lan benim. Heh, işte burada. Kış şapkası. Şunu şuraya koy. Şurada dur. Aa şey, taş. Taşım nerede benim burada? Tamam. Açılsın. Ben de susadım. 92. Yükselme. Şunlardan biraz basabilirim ben. 45, 65. Tamam, yeter. Bak git başımdan. Git. Git. Tamam git. Hayret bir şey. Pompacı montu falan yapamıyoruz mu ya? Dur. Bir dakika şunu bakayım. Yükselsin akıl sağlığımız. Hı. Bu şey de çok güzel ya. Tavşan vardı la bir tane. Dur. Tavşan nerede? Tavşan nereye koydum ben? Kış tavşanı. Ha. Kış tavşanında bir şey yapabiliyoruz mu acaba ya? Bilmiyorum ki. Giysi. Bu ne? 2 tane et. Ha, tüh, yok. 12 tane. Bu ne? Bir tane domuz kıçı. Domuz kıçı vardı lan bende bir tane. Ama aşağıda kal. Aha, bir tane var. Vallahi var. Dur. O neydi? Ona tekrar bakacağım. Domuz kıçı. Bir tane de ip. Bir tane ip. İp hemen hazır. Şundan. Ne ki bu? Oo baby. Tamam, kask. Bu güzel. <clears throat> Müsaadenizle arkadaşlar bir soğuk çay daha alıp geliyorum.
Ulan ya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Bu buzlu çay çok iyi geldi bana. O yüzden almak zorundaydım. Şimdi şunu turuncu yaptık. Akıl sağlığımız yükseliyor. Chester'ımız nerede? Chester gel buraya. Domuz kaskımız da var artık. Şu canlı ağaçlarla işimiz yok. Şunları bir koy güzel kardeşim. Oha! Oha! Yani oha! Şaka yapıyorsun ya. Canlı ağacı koyacak yer bulamıyorum. O kadar çok canlı ağacım var yani. Affedersin de şu boklarla ne işim var benim? Büyük farm. Şuraya gideyim. Daha büyük bir farm yapamıyor muyum? Basit farm. Büyük farm. Ha şeyim yok. Allah kahretmesin. Samanım yok ya. <clears throat> Şunu tak. Devam et. Chester şunu al. Şunu al lütfen. Hı. Eyvallah. Şundan bir yudum çek. Ya arkadaşım siz niye olmuyorsunuz ya? Lütfen ama ya. Dur ben sizi oldurmasını biliyorum. Neyse. Neyse daha sonra uğraşacağım sizinle. Daha şimdi değil. Şimdi değil. <clears throat> Burada bir tane yemiş var. Şuralarda samanlarımız var. Biz gidelim onları toplayalım. Oradaki yemiş kalsın. Bunlarla henüz işim yok. Şu ne ya? Şunu da koy. O şapkayla ne işim varsa hiç bilmiyorum. <clears throat> Şunları al.
Topla topla. Heh. Şundan. Ne çok çalı çırpı ihtiyacımız oldu arkadaş ya. Vallahi. Bilmiyorum artık. Bol bol şundan yapmak istiyorum. Biraz bahçe işine gireceğim yani. Topla topla. Henüz idare eder. Başka şurada var. Lan akıl sağlığı ne düştün arkadaş ya. Of. Ama hayalet de gözükmeye başladı. Vallahi sıkıntı ya. Harbiden. 65. Çek. Açız. Aç olmak istemiyorum. Güzel kardeşim. Bak. Seni kırarım ağzını burnunu böyle. Adamı hasta etme. Ha. Koy şunu. Ya git bak, benim şeyim bile var. Sen ne diyorsun? Nerede lan o? Ha. Şuraya koy. Gel. Hı, eyvallah. Şunu şuraya koy. Şunu çek. Allah vurdu lan şerefsiz. Bak. Şunu alırım. Sana dalarım. Böyle. Kafanı gözünü parçalarım senin. Adam hasta etme. Gel. Gel sen de gel. Ne olur, ne yapabilirsiniz lan? 100. 100 canım var benim bir kere. Gel lan gel. Ha, akıl sağlığım düşüyor. Ha bir de donuyorum. Ne kadar güzel. Kur. Gel. Gel. Gel sen de gel lan. Gel. Gaza geldim. Gel. Gel lan. Pislik. Lan gel. Ha. Gel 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 gel. Gel neredesin gel.
Ağzını burnunu kırarım. Sen ağzını burnunu kırarım senin. Gel. Harbi mi diyorsun? Lan niye biz şimdi buna dönüştük ki? Hayret bir şey ya. Başka yok mu? O ne lan? Tavşan mı lan o? Ha, tavşan orada uyuyor. Neyse, yapacak bir şey yok ona. Ne yapalım? Buldum. Buldum. Ne yapacağımızı buldum arkadaşlar. Şunu şöyle çekeyim. Neredeydi onlar? Neredeydi? Lan yürüyün gidin. Neyse. Neredesiniz? Neredeler? Aha buradalar. Sıçtım ağzınıza. Al. Lan yeme lan. Yeme. Şunları şöyle çıkar. Orada hiçbir işimize yaramıyor ya. Lan yeme lan. Pislik. Ya ne bulursan yiyorsun arkadaş. Çıkar şunları, çıkar çıkar çıkar. Lan yeme. Allah'ım. Şunu da, şunu da. Şunu da. Yürüyün gidin ya. Sizden korkmuyorum. Bir ara korktum. Haklısınız. Ha, uyuyorsunuz. Ha, gece oldu değil mi? <clears throat> Oha ne ara geldiler lan? Lan yeme. Şunu da çıkar. Hah, dursun onlar orada. Ne yapıyorsunuz da siz orada? Gel gel, seni biraz döveyim. Oha nereye gittin lan? Dur orada. Hah, gel. Ağzını burnunu kırayım gel. Ama hiçbir şey vermedi. Tüh. Boşu boşuna kırdık ağzını burnunu. Buz oldu lan her taraf. Tüh. İyi değil. Nerede ne var ki ya? Şunları kırayım. Şunları da. Şu ağaçları bir kıralım arkadaşlar. Madem forma bulmuşuz. Bir işe yarasın ya. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da kır. Canım benim. Şunları da parçalayalım. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Yürüyün gidin pislikler. Hayret bir şey. Şunu da. Şunu da. Şunu da canım benim. Şunu da.
Şunu da. Şunu da. Ha şeyimiz bitiyor. Ye ye biraz ye. Ye ye ye. Tamam yeter. Şunu da. Şunu da sana zahmet. Şunu da kır. Eyvallah şunu da. Şunu da. Bu arkadaşımız zengin oldu zaten ya. Affedersiniz. Ay ben biraz şey yaptım. Tüh. Şunu da kır bari. Ne yapayım? Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunları biraz yiyelim de. Tamam yeter. Aa örümcek var lan. Gel lan örümcek gel. Pislikler gel. Gel gel. Top var gel. Pislikler. Oha. Ne zıpladın kardeşim ya. Şuradan biraz depolayayım da siz görürsünüz ama. Oha oha. Gel gel. Ben size göstereceğim, bekleyin. Gelin lan. Zıplama lan pislik. Şuradan biraz yiyeyim. Kaç kaç kaç. Tamam. Hop pik. Hii. Pardon. Oha ne zıplıyorsun güzel kardeşim. Çekil şuradan. Tamam. Şunlardan biraz. Heh. Şimdi gelin. Neyse kaçtınız. Biraz yiyeyim de. Heh, tamam. Şimdi gelin. Şimdi ağzını yüzünüzü kıracağım ben size. Ağzını yüzünüzü kıracağım, ağzını yüzünüzü. Patlattıklarım. Şunu kır. Ha gel gel. Ağzına tükürdüm gel. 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 Gel sen de gel. Sen de yerim. Sen de yerim. Onu da yerim. Şunu da şunu da. Gel. Heh. Seni de patlatırım. Ağzını yüzünü kırarım senin. Heh şöyle ya. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Ne? Hemen canavar etini ye zaten. Gel. Pislik. Hayret bir şey. Neyse.
Şunun etrafını temizleyen de bari. Yani. Oha! Pislik gel. Gel. Gel al. Ağzını yüzünü kırdım gel. Böyle ağzını. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ah öldüm ya. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç oradan. Kaç. Lan saldırmayın lan. Dur. Bir saniye. Arkadaşlar bug var biliyorsunuz. Benim oyunuma özel. <clears throat> Oraya tekrar gidip örümceğin kafasını koparacağım. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi be. Play. Oha 59 gün olmuş lan. Şaka maka. Vallahi iyi. Hadi hadi. Evet. Şu genç arkadaşlar da. Gel. Gel senin ağzını yüzünü kırayım gel. Gel tükür tükür. Ha. Ha. Seni kırayım da. Öl lan artık öl. Öl öl. Ha öldü şerefsiz. Sen gel pislik. Oha ama oha. Onlar o kadar çok. O iyi değil. Gel. Ha gel. Ağzını yüzünü kırayım gel. Ha, tamam depoladım. Ah şimdi gelin. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Şimdi hepinizi seveceğim. Gel ağzını yüzünü kırdım gel. Hah şöyle ya. Şu manzaraya bak kardeşim ya. İyi bayağı bir şey var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İyi bayağı var. Buna lan mantarları falan da çıkarmışım. İyi ya. Sıkıntı yok. Ağaç ihtiyacımızı gideriyoruz. Bunu fazla fazlalık yaptım. Neyse. Boş ver. Sıkıntı yok. Şunları da. Şunu da. Sana zahmet. Şunu da. Şunu da. Şunu da güzel kardeşim. Şunu da. Onu da onu da derken hepsini ya şey yapıyoruz zaten. Yani. Biraz yiyelim de. Aslında kışı böyle bile geçirebilirim yani bilmiyorum. Topla topla. Topluyorum yani artık. Başka bir şey yapmıyorum. Gençler siz ne yapıyorsunuz? Yumurtlama mevsimi mi? Vay be.
Şeyden şey çıkmadı mı lan? Nerede o? Aşağıdaydı sanırım. Nerede? Ha. Bakayım. Çıkmamış. Ha şurada sanırım. Ha şu evet. Gel. Lan pislik. Kendi etini yedi salak. Ne talan ettim be vallahi ya. Ne talan ettim kardeşim ya. Vallahi var ya. Çok güzel oldu. Ya ben o kadar yorum yapamıyorum ama oynuyorum ya. Artık biraz şey yapmaya başladık. Alışmaya başladık oyuna. Ölmüyoruz. Öldük ama kurtarıyoruz yani sonuçta. Dur. Şunu da. Şunu da. Örümceklerden bir daha çıktı mı? Bakayım. Oha lan öldüm. Tüh. <clears throat> Hiç bakmadım ona ya. Tam yukarı yukarı. O ne lan? Şunu alayım mı ki lan? Oha. Şunu alayım. Şunu alırım. Oha. Akıl sağlığı küçülüyor. Allah. Bir saniye. Dal. Bir dakika. Bir dakika. Bir yürü git. Yürü git lütfen. Odun. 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 Dal. Odun. Şey. Allah kahretmesin. Kışta olduğumu unuttum. Ta buradalar. 2 tane. 3 tane gerekiyor. Arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışacağım daha sonra. Görüşmek üzere.